Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. üç Kasım iki bin yirmi beş günlerden pazartesi Dogantepe Mahallesi'ndeyiz. Yeni, e, Altındağ Dogantepe Mahallesi'nde. Arkadaşlar sıfır bir dairenin komple doğalgazlarını, peteklerini ve kombisini taktık. Baymak Lunatec, Baymak'ın son serisi beş yıl garantili kombimizi taktık. yirmi dört K V pirinç kolektörlerimizi taktık. Şöyle demir döküm peteklerimizi taktık ve saatten itibaren komple şöyle doğalgaz borularını taktık. Hiçbir yere zarar vermeden arkadaşlar şuradan şöyle geçti. Antrede şöyle bir tane peteğimiz var. Şuradan doğalgaz borumuzu aldık. Daha önce projemizi çizmiştik. Az önce doğalgaz saatimize taktık. Hemen şuradan şöyle geliyor. Odaları çekmeyeceğim. Odalar evde oturulduğu için müsait değil. Şöyle saatimizin de montajını da güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Peteklerimiz on yıl garantili demir döküm plus en iyisi arkadaşlar. Şöyle kombimiz Baymak Lunatec, dediğim gibi beş yıl garantili kombi. Pirinç kolektörümüz, iki amper sigortamız taktık. Kılıflı boruyla yoğuşma giderini çekmişler. Onu şöyle alttan makinenin arkasına bağladık. Güzel bir montaj oldu. Yarından sonra da muayenemiz var. Çarşamba günü onaylandıktan sonra servis göndereceğiz. Garanti basacak. Şöyle kombimizin bacasına çıktık. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.